Bir saniye çıkıyorum. Çıkıyorum. Koca evde başka banyo mu kalmadı?
Pelin'e ne yaptın?
Öldürdüm onu. Tek hamlede. Bitti.
Ben de seni öldüreceğim.
Ne yaptın? Kestin beni.
Geberteceğim seni. Geberteceğim!
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Doktor hanım, her şey muazzam görünüyor. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir parti vermişsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne yapıyor ya?
Bir durum mu var? Sesler geliyor ama.
Yo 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 hiçbir sıkıntı yok. Siz keyfinize bakın.
Teşekkür ederim.
Arzu!
Arzu! Arzu açsanıza kapıyı Arzu! Arzu! Ya Arzu yalvarırım açın kapıyı, ne oluyor içeride? Arzu! Gel buraya. Gel.
Arzu!
Oya! Ne oluyorsun Oya avaz avaz?
Arzu ile Burcu içeride.
Anladım dur.
Açılmıyor kapı.
Ay kapı ezelden beri sorunludur. Ben anlarım dilinden dur.
İyi hadi o zaman aç kapıyı.
Ya açıyorum, niye panik ettiriyorsun?
Ya hadi aç tamam.
Ah!
Aç. Ya açacağım, niye panik yaptırıyorsun? Ya biraz panik yap Merve hadi.
Seni öldüreceğim. Öldüreceğim seni.
Arzu, Arzu sen ne yaptın? Arzu ne yaptın? Arzu!
Kaldıralım Oya.
Kim?
Oya kaldırıyorum.
Tamam. Tamam yaran çok ağır değil. Tamam dur sakin ol. Tamam gel. Gel.
Ben de.
Tamam. Şurayı bastırsana.
Bastırdım.
Arzu. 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 Arzu.
Oya. Arzu götür buradan.
Ne olur eve götüreyim. Eve götüreyim.
Hayır eve götürmeyeceksin ya. Git yüzünü gözünü topla şunu bir. Bir kendine gel.
İstiyorum ben çocuklarıma gitmek istiyorum.
Dur bir dakika. Tamam.
Lütfen.
Arzu!
Tamam bir dakika.
Arzu! Gidemezsin. Dikkat çekmemen lazım. Git ağzını gözünü güzel toparla, insanların içine karıştır. Ben de burası. Hadi çıkın.
Gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya.
Burcu.
Ah.
Burcu duyuyor musun beni? Doktora götüreceğim seni hastaneye, tamam mı?
Ah. Ah kanıyor Merve.
Şş, bağırma.
Ah.
Sakin ol. Burcu. Burcu.
Ah.
Burcu bana bak. Bana bak. Bak bu olaydan hiç kimsenin haberi olmayacak, tamam mı? Bitiririm seni. Gerçekten hiçbir şey anlamadan hayatını kaydırırım. Kimse bilmeyecek. Şimdi sakinleş. Nefes al. Hastaneye gideceğiz, tamam mı? Hadi.
Ah. Ah. Ah.
Ay görünmez kaza. Ne diyelim, Allah beterinden saklasın. Siz şimdi Burcu Hanım'ı buradaki hastaneye götürürsünüz, acilde bir baksınlar, tamam mı? Geç hayatım. Geç.
Merve, ne oluyor böyle?
Burcu'nun hastaneye gitmesi gerekiyor. Sen de onun yanında ol. Hiçbir şey sorma bana.
Burcu neyin var? İyi misin?
Değilim. Hiç iyi değilim. Beni... Beni...
Tamam tamam, yorma kendini. Geleyim mi seninle?
Gelme. Gelme.
Nasıl gideceksin böyle tek başına?
Gelme istemiyorum. Hadi sür sen de.
Ne bileyim.
Dur, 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 dur. Tamam, tamam. Neyse ki çok büyük bir yara değil, ucuz atlatmışsın.
Kafama şişe geçirdi ya gerizekalı.
Tamam, tamam öncelikle bir sakin. Sakin, iyi olacak tamam. Ha?
Öldürüyordu ya beni. Öldürüyordu o ya beni.
Sen de kadını şişledin ama Arzu. Ötesi yok.
Hak ediyordu çünkü.
Sen ne zaman bu kadar yükseldin? Bu kadına partiye geldin de böyle değildin. Ay tamam neyse tamam. Dur, dur. Neyse ki dikişlik bir şey değil. Şimdi bir soğuk kompres yaparız buna mutfakta. Yoksa ödem yapacak. Raşel'den bir buz isteriz tamam. Tamam.
Yok hayır.
İyi. Tamam tamam. Ah benim canım arkadaşım ya. Ya sana bir şey oldu.
O, oralar hep çok acıyor.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Ben sana hiç dokunmuyorum tamam. Tamam.
Ben sana bir şey...
Söyle.
Yok bir şey ya, benim kafam çok karışık gerçekten. Öldürdüm onu.
Tek hamlede. Arzu, bana ne istersen söyleyebilirsin biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biliyorum. Tamam.
Benim sakin olmam.
Tamam arkadaşım sakin. Her şey düzelecek. Kötü bir şey olmayacak tamam mı? Kötü bir şey yok.
Umarım.
Yok kötü bir şey yok tamam. Tamam. Tamam.